Bakara suresi 21. ayet-i kerime bakalım Rabbim bizlere bu ayetlerde Bakara suresi 21 numaralı ayet-i kerimede bizlere neler beyan ediyor. Estaizu billah, bismillah, ya eyyühen nas, ey insanlar, u'budu rabbeküm, Rabbinize ibadet edin. Ellezî öyle Rabbiniz ki halakaküm, sizi yarattı. Vellezîne, daha kimi yarattı? Vellezîne min kabliküm, sizden öncekileri de yarattı. Lealleküm tettekûn, umulur ki takva sahibi olursunuz, umulur ki sakınırsınız. Ey insanlar, sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize ibadet edin. Ona kulluk edin. Umulur ki siz takva ehli olursunuz, sakınırsınız. Ayetimiz bu. Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede Bakara suresi 21. ayet-i kerimede ey insanlar buyurunca işte dünyanın neresinde olursa olsun insan olan herkes bu ayetin muhatabı olmuş oluyor. İster inansın, ister inanmasın, neticede insan mı bu ayetin muhatabı oluyor. Dolayısıyla Mevla Teala Hazretleri her bir insanı ne yapmış oluyor? Hitap eylemiş oluyor. Ey iman edenler deseydi sadece inananlar girerdi. Ey kafirler deseydi sadece inanmayanlar girerdi. Ama bu ayeti kerimede ey insanlar buyurmakla beraber bütün insanlar ne yapmış oldu? Bu ayetin muhatabı olmuş oldu. Onun için Mevla ya eyyühen nas, ey insanlar buyuruyor. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma inansın inanmasın hepsi bu ayetin muhatabı olmuş oldu. Yani dünyanın neresinde olursa olsun, Amerika'daki de girdi buna, Hicaz'daki de girdi, Mısır'daki, Irak'taki, Türkiye'deki her insan ne oldu? Bu ayetin muhatabı oldu. Mevla buyuruyor, ey insanlar, u'budu rabbeküm, Rabbinize ibadet edin. O sizin Rabbiniz. Mevla Rahman'a ibadet edin demedi mesela. Rabbinize ibadet edin buyurdu. Niçin Rabbinize ibadet edin buyurdu? Çünkü Rab terbiye eden demektir. Mesela anne babaya da mürebbi denilir, murabbi denilir. Terbiye ettiğinden dolayı. Rab büyütüp yetiştirmek anlamındadır. Çünkü ayetin devamında Allah-u Teala Hazretleri insanı yarattığını ve hayatını idame ettirebilmesi için bütün nimetleri de verdiğini beyan edecek ayeti kerimede.
Yani Mevla seni beni yaratmış, o bizim Rabbimizdir. Ne gibi? Bakın bir tohumu alıyorsunuz, toprağa ekiyorsunuz, atıyorsunuz toprağa. Toprağa attığınız zaman da o tohum filizleniyor, kök salıyor, filizleniyor. İşte fidan oluyor, ağaç oluyor, meyve veriyor. Bakın ufaktan alıyor, işte Rab bu demektir. Bir insanın yaratılışını düşünelim. Mevla Kur'an'da bunu da beyan ediyor. Hemen okuyalım üşenmeden. Estaizu billah, bismillah. Ve lekad halaknel insane min sülaletin min tin. Thümme cealnâhu nutfeten fî karârin mekîn. İlâ ahiril ayet. Mevla buyuruyor ki ve lekad halaknâ, andolsun biz yarattık. Kimi? El insane, insanı biz yarattık. Allah buyuruyor ben yarattım insanı. Biz yarattık. Min sülaletin min tin. Çamurdan, çamurun özünden yarattık. Sümme sonra cealnahu, onu kıldık nutfeten, bir nutfe yaptık. Bir su yaptık, su, nutfe. Nerede peki? Fi kararin mekin. Güvenilir bir mekanda, ana rahmi. Güvenilir bir mekanda, ana rahmi. İnsanın bedeni, şu görünen cismimiz enasır-ı erbaa dediğimiz 4 şeyden yaratılmıştır. Su, hava, toprak, ateş. Su, hava, toprak, ateş. Bakın yediğimiz, içtiğimiz her şeyde ne vardır? Bunlar vardır. Patates, soğan, su, hava, toprak, ateş. Su olmazsa yetişir mi? Yetişmez. Hava olmazsa yetişir mi? Değil mi? Havasız kaldı mı ne oluyor? Ürünler çürüyor. Bak hava da lazım. Toprak zaten toprakta yetişiyor. Bir de ateş, belli bir derece sıcaklık. Bak görüyor musun? Hararet. İnsan bu 4 şeyden yaratılmıştır. Sen patatesi yedin, işte soğanı yedin, elmayı, armutu yedin, balı kaymağı yedin. İşte yedik, içtik. O yediğimiz, içtiğimiz şeyler onların hepsinin özünden Mevla Teala Hazretleri işte bir su. Meni diyoruz değil mi ona? Bir su, bakın bir su. Mevla onu halk ediyor. Su oluyor, su. Sonra ana rahmine Mevla onu ana rahmine koyuyor. Ne diyorlar ona şimdiki dilde? Embriyo mu diyorlar? Ana rahmine o yapışıyor. Değil mi? Ana rahminde tüpler oraya yapışıyor. Bak görüyor musun? Mevla devamla buyuruyor ki ondan sonra da ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً. Mevla buyuruyor biz onu bir alaka yapıyoruz. Alaka. Kan pıhtısı. Ondan sonra onu bir mudga yapıyoruz. Bak insanın yaratılışındaki devrelere bak. Ya bunu hangi kudret yapabilir? Adam diyor ki seni kim yarattı? O da diyor ki anam babam yarattı.
Ananı babanı kim yarattı? Anası babası yarattı. Onu kim yarattı? Anası babası. Hoca efendi bakıyor ki ya bu herhalde Adem babaya kadar dayanacak. Madem öyle seni anan baban yarattıysa, nice anneler var, babalar var. 4 tane oğlu oluyor. İstiyor ki 5.si kız olsun. O da doğuyor, o da o erkek. Veya tam tersi. 4 tane kızı oluyor. İstiyor ki 4.sü oğlan olsun, erkek olsun. Bakıyor o da kız. Böyle çok var. Netice itibarıyla eğer ana baba yaratma gücü kudreti var olduysa, böyle bir gücü kudreti varsa, yaratıcıysa, yaratıyorsa, kız da yapar, erkek de yapar. Yani demek ki ana baba değil bunu. Allah yapıyor bak. Aşamaları görüyor musun? Patatesi yedin, soğanı yedin, bir su oldu sende. O su ana rahmine atıldı, oraya yapıştı. Nice insanların olmuyor mesela. Estaizu billah, Bismillah. Yehebü limen yeşâ'u inâsen ve yehebü limen yeşâ'u zükûr ve yec'alü men yeşâ'u akîmâ. Mevla öyle buyuruyor. Dilediğimize erkek evlat veririz, dilediğimize kız evlat veririz, dilediğimize de vermeyiz Allah buyuruyor. Nice insanlar var, evladım olsun diye uğraşıyorlar ama oluyor mu? Olmuyor. Niye? Veren de Allah, vermeyen de Allah. Onun için verdiği de imtihan, vermediği de imtihan. Her şey estaizu billah, bismillah. Kul len yusibena illa ma keteballahu lena. Mevla bize ne isabet ettirdiyse mutlaka o nedir? Allah'ın yazmasıyla ancak olmuştur. Hepsi neticede nereden geliyor? Yunus Emre Hazretleri'nin dediği gibi hoştur bana senden gelen yahut hilkat yahut kefen, lütfun da hoş, kahrın da hoş. Bana diyor gül de gelse, diken de gelse, ölüm de gelse, hayat da gelse, nereden geliyor ben ona bakarım, senden geliyor, dolayısıyla bana hoştur. Nereden geliyor bu? Senden geliyor. Dolayısıyla o nedir benim için? Hoştur. Rabbim bizi de inşallah Yunus Emre gibi, Kuddise Hazretleri gibi diyenlerden eylesin.
Amin.
O gücü, o manevi kuvviyeyi bizlere de ihsan eylesin inşallah.
Amin.
Herkesin işi değil tabii ki yani. Her işte ne lazım? Sabır lazım. Rabbim becerttirsin. Ayetimize dönelim. Mevla buyuruyor ki sizi yaratan Rabbinize. İşte Rab bu demek. Alıyor bir su, o onu yetiştiriyor. Dünyaya geliyorsun. Bak dünyaya geliyorsun değil mi? Ana karnında da bir hortumla Mevla ne yapıyor onu? Besliyor. Bak görüyor musun? Ne acayip şeyler. Bazı çocuklar vardır. Belki sizler de şahit olmuşsunuzdur. Doğdukları zaman da böyle şuraları yani Ellerinin üstü böyle soyulmuş oluyor. Doktorlar diyor ki doğuma yakın orayı emmeye başlıyormuş çocuk. Bak ne acayip işler. Yani sanki Rabbim ana rahmindeyken o çocuk dünyaya gelecek ya, Mevla ona öğretiyor. Emecek çünkü değil mi? Annesinden süt emecek bak. Mevla o suyu alıyor, ana rahminde belli bir merhalelerden geçiriyor. Kan pıhtısı oluyor, o kan pıhtısı et parçası oluyor, o et parçası iskelet oluyor. Mevla buyuruyor ki "Sümme kesemnel izâme lahma", sonra ona biz et giydiriyoruz Allah buyuruyor. Bak elbise giydiriyor Mevla. O kemikleri etle Mevla. Bak bunları hangi bir kudret yapabilir? Allah'tan gayrı hiçbir kudret yapamaz. İşte Mevla da buyuruyor ki ey kullarım, ey insanlar, u'budu rabbeküm. İşte böyle bir Rabbinize ibadet edin. Böyle bir Rabbinize kulluk edin. Bunu, bu ayeti inanmayanlar açısından düşündüğümüz zaman da siz çok ilahlarınız var, çok ilahlara tapıyorsunuz. Ateşe tapıyorsunuz, puta tapıyorsunuz, şuna tapıyorsunuz, buna tapıyorsunuz, ineğe tapıyorsunuz, sineğe tapıyorsunuz, paraya tapıyorsunuz, pula tapıyorsunuz. Ubudu rabbeküm. Rabbinizi birleyin demektir. Rabbinizi birleyin. Birdir o, bir. İnananlar açısından düşündüğümüz zaman da yahu sizi böyle bir Allah yarattı. Bak bir suydunuz, aldı sizi dünyaya getirdi. Böyle bir Rabbinize ne yapın? İbadet edin. Namazınızı kılın, orucunuzu tutun, kulluk yapın, kulluk. Böyle bir Allah'a teşekkür edin demektir bu ayet. İnsan doğdu, dünyaya geldin. Acizsin, zavallısın, anca ağlamasını biliyorsun. Ana nedir bilmezsin, baba nedir bilmezsin, masa nedir bilmezsin, ekmek nedir bilmezsin, süt nedir bilmezsin, ay nedir, güneş nedir, yıldız nedir bir şey bilmezsin. Acizsin, kenara koysalar kedi yese, köpek yese sesini çıkaramaz, kendini koruyamazsın. Anca ağlarsın. Inga ınga ınga he? Bak o kadar aciziz. Ama hemen bir ayet daha okuyalım. Estaizu billah, bismillah. Vallahu ahracekum min butuni ummatikum la ta'lemune şeyen. Vallahu Allah ahracekum min butuni ummatikum. Analarınızın karnından sizi çıkarttı. La ta'lemune şeyen. Hiçbir şey bilmiyordunuz. Ve ceale lekümü's sem'a. Duyasınız size kulaklar verdi. Vel ebsara, göresiniz diye size göz verdi. Vel efide. Ondan sonra size Mevla Teala Hazretleri anlayasınız diye bir kalp verdi. Lealleküm teşkurun. Umulur ki şükredersiniz. Görüyor musun? Bunların hepsini kim yaptı? Hepsini Allah yaptı. Bir göz, bir kulak, akıl, fikir. Bakın düşünüyorsunuz, O düşündüklerinizi merama dökebiliyorsunuz. Estaizu billah, bismillah. Er-Rahman, allemel Kur'an, halakal insan. Sure-i Rahman'da Mevla öyle buyuruyor. İnsanı yarattı. Ve allemeul beyan. Ona beyanı öğretti. Bunların hepsini kim yaptı? Haydar Efendi? Hepsini Allah yaptı. Şimdi bu Allah'a, böyle bir Rabbe ibadet yapılmaz mı? Böyle bir Allah'a ibadette üşengeçlik, tembellik yapılır mı? Böyle bir Allah'ın, böyle bir Rabbin emirlerini tutmakta veya yasaklarından kaçmakta gevşeklik yapılır mı? Çok iyi düşünmemiz lazım. İyi düşünelim muhteremler. Bak Mevla bu ayette bizlere bunu beyan ediyor. Bak insanın yaratılışını ben yarattım, sizi de ben yarattım, sizden öncekileri de ben yarattım. Rabbinize ibadet edin, ona kulluk edin. Bir tanesi geliyor, sana bir iyilik yapıyor, bir güzellik yapıyor. Ne diyorsun? Teşekkür ederim, Allah razı olsun diyorsun. Bak ya bir insan geldi. Öyle demişler değil mi? Bir fincan kahvenin nesi var? 40 yıl hatırı var. Bak ne güzel. Ne güzel söylemişler. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı oluyorsa muhteremler. İşte bak ayet okuyoruz. Böyle bir Allah'ın hatırı ne kadar olur veya ne kadar olması lazım? Bunu düşünelim. 3 aylardayız. Bak Recep bitti. Recep-i Şerif ayı bitti. Şaban-ı Şerif ayına geldik. Düşünme zamanındayız. Kendimizi hesaba çekme zamanındayız. Elin olmazsa, ayağın olmasa, Estaizu billah, bismillah, hemen bir ayet daha okuyalım. Mevla buyuruyor ki ve iz ehazallahu semakum ve ebsarakum ve iz ehazallahu semakum, Allah sizin kulaklarınızı alsa ve ebsarakum gözlerinizi alsa ve hateme ala kulubiküm kalbinize de mühürü vursa men ilahun gayrullahi yetiküm, onları size tekrar verecek kimdir? Kim verebilir? Muhterem. Eli kim verebilir bir daha bize? Ayağı kim verebilir? Bak protez yapıyorlar, protez. Aslı gibi oluyor mu? Diş yap diyorsun, aslı gibi oluyor mu? En ileri teknolojide. Bakın bir el için, bir ayak için, bir dişin tanesi için, bir diş için bugün dünya seferber olmuş. Yanlış mı söylüyorum? Dünya seferber olmuş. Üniversiteler kurulmuş, profesörler yetiştirilmiş. Niçin? Allah'ın verdiği bir dişin orijinaline daha yakınını yapalım diye. Oluyor mu? Olmuyor, olmuyor. Teknoloji bu kadar ilerlediği halde bakın dünya seferber olmuş. Ne trilyonlar, katrilyonlar bunun için, bir ortopedi ya, bir el kırığı için. Neler neler. Bak Mevla bunları sana bana bedava vermiş ya. Ey insan nankör olma.
Allah'tan kork, nankör olma. Öyle buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Bunların hepsini sana kim verdi? Rabbin verdi. Seni yaratan, senden öncekileri yaratan Rabbin verdi. Öyleyse ona kulluk et. Namazında gevşeklik etme. Haramdan kaç, günahtan kaç. İbadete koş. Gönlün mescitlerde, sohbetlerde olsun. Gıybetten, dedikodudan, yalandan, dolandan hepsinden kaç. Niye? Çünkü böyle bir Allah'ın huzuruna çıkacağız. Böyle bir Allah'ın huzuruna çıkacağız. Mevla bir bir her şeyi bize eksiksiz soracak. Kulum gözü ben verdim bedava. Niye bana o gözüne niye şükretmedin ya? Bir fincan kahve ikram edene 40 yıl hatır sordun da ona teşekkür ettin de Allah razı olsun dedin de bir işini görene teşekkür ettin Allah razı olsun dedin de ya seni ben yarattım. Ya yaratmakla da bırakmadı. Bu hayatı idame ettirebilmemiz için bütün nimetleri de gene kim verdi? Gene Allah verdi. Beni unutma Mevla buyuruyor. Beni unutursan ben de seni unuturum. Ben de sana unutma muamelesi yaparım. Estağfirullah, Bismillah. Men a'rada an zikri fe inne lehu ma'işeten zanken ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Mevla buyuruyor ki kim bizim zikrimizden, bizden, Kur'an'dan yüz çevirirse fe inne lehu ma'işeten zanka, onun için dar bir geçim vardır. Niye? Çünkü işte deminden beri 20 dakikadır konuştuğumuz bu ayetleri unutmayalım. Bu kadar nimetleri verdi, sen Allah'tan yüz çevirdin, onun zikrinden yüz çevirdin, Kur'an'dan yüz çevirdin, ibadetten yüz çevirdin. Yani bu tarafta hiç bezin olmadı, tamam mı? Mevla buyuruyor ki onun için dar bir geçim vardır. Ve nahşuru yevmel kıyamete ama, kıyamet gününde de onu kör haşrederiz. Kâle Rabbi lima haşerteni ama. Okulda der ki, ya Rabbi beni niye kör haşrettin? Ben dünyada vakat güntü basıyla piri atlasa görüyordum. Bak dünyada görüyordum. Niye bugün beni kör haşrettin? Mevla da buyuruyor ki kâle kezâlike etetke âyâtuna fenesîtâ ve kezâlikel yevme tunsâ. Sen beni dünya hayatındayken o kadar vermiş olduğum nimetleri, o nimetleri veren beni unuttun. Bugün de ben seni unutuyorum. Haşa Allah Celle Celaluhu unutmaktan münezzehtir. Unutmak ne demek? Allah unutma muamelesi yapar. Bütün kullarını da yarın ahirette cennetiyle, cemaliyle müşerref eder, nimetleriyle taltif ederken seni de Allah muhafaza eylesin. Yapmış olduğun bu nankörlüğün karşılığında cehenneme atıverir. Cezanı çekiverirsin. Rabbim bizleri inşallah muhafaza eylesin.
Amin.
Verdiği tüm nimetlere şükretmeye, bizleri şükrünü ifa etmeye muvaffak eylesin.
Amin.
Maddi ve manevi ne kadar nimetler verdiyse onları onun rızası için, onun yolunda harcamaya hepimizi muvaffak eylesin inşallah. İçinde bulunduğumuz tüm darlıkları, sıkıntıları da hayırlara tebdil eylesin.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.